Ayetül Kürsi Bakara Suresi 255.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ayet.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah, kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Diridir, kayyumdur.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Onu ne bir uyuklama tutabilir, ne de bir uyku.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar, O'nun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şeyi kavrayamazlar.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
O'nun kürsüsü, bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O, göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek O'na güç gelmez.
صدق الله العظيم.
O yücedir, büyüktür.